Hi students, text seventeen. I'm not sure what I will do when I'm older. Maybe I will play in a rock band or work on a cruise ship. I definitely won't have a boring office job. With a bit of luck, I will earn lots of money. If I do, I will buy at the house of my dreams. I think I will a Ferrari, buy a Ferrari too. I imagine that I will still be living in Spain because all my family and friends are here. I will probably travel around the world at some point too. I'm not sure what I will do when I'm older. Yani büyüdüğümde ne olacağımdan emin değilim. Belki bir rock e, bandında çalabilirim ya da bir gemide çalışabilirim. Kesinlikle sıkıcı bir ofis işinde olmayacağım. Biraz şanslı olursam çok fazla para kazanacağım. Eğer yaparsam e, hayallerimdeki evi satın alacağım. Bence bir Ferrari de satın alacağım. E, İspanya'da yaşadığımı hayal ediyorum. Ailem çünkü ailem ve bütün arkadaşlarım orada. Muhtemelen bütün dünyayı da dolaş, dolaşacağım. Number one. Which option is false according to speech? Konuşma balonuna göre hangisi false, yanlış? He imagines that he will continue to live in Spain when he is older. O büyüdüğünde İspanya'da yaşamaya devam edecek. Evet, doğru. He hopes he will be a famous rock star and makes lots of money. Ona o umuyor ki ünlü bir rockstar olacağını ve çok fazla para kazanacağını. Evet. Earns lots of money. He hopes he won't have a boring job. Sıkıcı bir işte olmayacağını umuyor. Evet. A boring, he won't have a boring office job. He doesn't want to live in Spain in the future. Gelecekte İspanya'da yaşamak istemiyor. Hayır, istiyordu. Onu da buradan görebiliriz. Number two. Which question doesn't have answer in the speech? Konuşmaya göre hangisinin cevabı yoktur? Metne göre. Where will he live in the future? Gelecekte nerede yaşayacak? Cevabı var Spain. Will he buy expensive things? Pahalı şeyler satın alacak mı? Evet, Ferrari ve hayallerindeki evi satın almak istiyordu.
Who will travel around the world with them? Onunla bütün dünyayı kim gezecek? Bununla ilgili bir bilgi var mı? Hayır. O yüzden cevabımız Ceyhan. Why won't he leave from Spain? İspanya'dan neden ayrılmak istemiyor? Çünkü bütün ailesi ve arkadaşları orada olduğu için bunun da cevabı var. O yüzden cevabımız hangisinin cevabı yoktur sorusuna cevabımız Ceyhan. Number three. You are planning a dinner for your friends for tomorrow evening and want to invite your cousin. What do you say to learn his or her tomorrow evening plans? Arkadaşlarınla akşam yemeği planlıyorsun yarın akşam için ve sen senin kuzenini davet etmek istiyorsun. Yarın akşam planını öğrenmek için ne söylersin? What do you say? Hemen ne söyleriz bakalım. Why will you hang out your, with your friends? Arkadaşlarınla neden takılmıyorsun? Olmaz. Who will you have dinner with? Kiminle akşam yemeği yiyeceksin? Olmaz. Çünkü bizim planını öğrenmemiz gerekiyor. Will you be busy for tomorrow evening? Yarın akşam sen meşgul müsün? Evet, yarın için planının olup olmadığını öğreniyoruz. When will you accept my invitation? Davetimi ne zaman kabul edeceksin? Bununla ilgili de bir bilgi yok. O yüzden cevabımız Ceyhan. Number four. Toms, you are very successful and good at biology lesson. Biyoloji dersinde iyisin ve çok başarılısın. Sonra bir soru gelecek. I'm not sure about it. Bununla ilgili emin değilim. I'm really interested in biology. Biyoloji ile gerçekten ilgiliyim. I often go to the Natural Museum and the zoo near my home. Evimin yanındaki hayvanat bahçesi ve e, müzeye, doğal müzeye sık sık giderim. I think I will go to university and I will learn how to cure animals. Bence üniversiteye gideceğim ve hayvanların nasıl tedavi edileceğini öğreneceğim. Cure, tedavi, iyileştirmek, tedavi etmekti. It will be the best choice for you. Senin için en iyi seçenek olacak. I hope you will be work at London Zoo in the future. Umarım gelecekte London Hayvanat Bahçesi'nde çalışacaksın. Teşekkürler. Umarım öyle olur. Burada hangi soruya emin değilim deyip e, cevap verebilir. What will you be in the future? Gelecekte ne olacaksın? Olabilir cevabımız. Diğerlerine bakalım. Ne zaman veteriner olacaksın? Olmaz. Gelecekte ne olacaksın diyecek ki emin değilim ama hayvanları iyileştirmek için nasıl iyileştirileceğini öğreneceğim diye cevap vermiş olacak. Diğerlerine bakalım. Biyoloji sınavını nasıl geçeceksin? Olmaz. Senin favori dersin hangisi? Olmaz. O yüzden cevabımız Adana. Number five.
How will you go to the Madrid this weekend? Bu hafta sonu Madrid'e nasıl gideceksin? Arabayla mı? Nasıl sorularımız neydi? Arabayla, uçakla, gemiyle. Bunun, bunun gibi bir cevap istiyor. Bla bla. Çünkü it is faster, daha hızlı diyorsa I think I will go to Madrid by plane. Bence uçakla gideceğim çünkü daha hızlı, plane olması gerekiyor. Yine diğerlerine bakalım. I hope you will drive your car. Umarım arabanı süre, süreceksin. Olmaz. Why don't you use public transportation? Neden sen toplu taşımaları kullanmıyorsun? Olmaz. E, zamanında orada olacağımı düşünmüyorum. Olmaz. Uçakla Madrid'e gideceğim bence çünkü it is faster, daha hızlı. O yüzden cevabımız Adana. Number six. Will you stay long here? Sen burada uzun kalacak mısın? It's hard to predict the future. Geleceği tahmin etmek zor. I think we blah blah here for a long time. Uzun zamanımızı alacak. Fakat you never know, bilemezsin. Bakalım, gelecek geleceği tahmin etmek zor. Bence biz uzun bir süre burada yaşayacağız olacak. Çünkü taşınacağız olmaz. Carry taşımak olmaz. Al, almayacağız olmaz. Uzun bir süre burada yaşayacağız. O yüzden cevabımız D. Number seven. You should be careful about your health. Sağlığın hakkında dikkatli olmalısın. Bla bla. Yes. Bir soru gelecek. Evet diyecek doktor. You should be do more exercise and eat more healthy food. Daha çok egzersiz yapmalısın ve sağlıklı yiyecekler yemelisin. Sağlığın hakkında dikkatli olmalısın sorusuna böyle mi düşünüyorsunuz demeli ki yes demeli. Evet, sen yapacaksın olmaz, iyi olursun olmaz, kesinlikle olmaz. Çünkü bir soru gelecek ki yes diyeceğiz. Number eight. Will you, will I lose some weight? Biraz kilo, kilo vereceğim. You will be healthier when you lose some weight. Biraz kilo verdiğinde daha sağlıklı olacaksın gibi bir cevap alacağız. O yüzden kilo vermesini desteklediği için I hope so, umarım verirsin, umarım öyle olur ki sen biraz daha kilo verdiğinde daha sağlıklı olacaksın diye desteklemeli. Öyle böyle mi düşünüyorsun ya da umarım olmaz, sana katılmıyorum cevapları olumsuz olmaz. Number nine.
I think, bence, you blah blah be a scientist in the future. Gelecekte bilim adamı olacaksın. Yine bir tahmin yürüttüğü için ya da olmayacaksın. Bunları eliyoruz. Ya olacaksın ya da olmayacaksın diyeceğiz. Konuşmanın devamında why do you think so? Neden böyle düşünüyorsun? Because you are very clever and you are good at inventing things. Çünkü sen çok zekisin ve icatlarla ilgileniyorsun, icatlarla ilgilisin dediğine göre, iyisin dediğine göre demek ki iyi bir bilim adamı olacaksın diyecek. Will olmayacaksın demeyecek. O yüzden cevabımız C. Number ten. A bir şey söyleyecek, B de diyecek ki yes, evet, I watched the weather forecast. Hava durumunu izledim. Don't forget to take your umbrella. Şemsiyeni almayı unutma diyecek. O zaman yarınla ilgili bir yağmur söz konusu olacak. Ya da bugünle ilgili. I think, bence it won't rain today. Bugün yağmur yağmayacak. O zaman evet şemsiyeni almayı unutma demezdik. I hope it will be sunny today. Umarım bugün güneşli olacak. Olmayacak. I think it will rain today. Bence bugün yağmur yağacak. Evet. Hava durumunu izledim. Şemsiyeni almayı unutma. Demek ki yağmur yağacak. Korkarım ki yağmur yağmayacak. Won't rain olmaz. Number eleven. <clears throat> Sen mezun olduğunda bir soru gelecek. I'm going to find a job. Bir iş bulacağım diyorsa mezun olduğunda ne yapacaksın gibi bir soru olacak. Burada what are you going to buy? Ne satın alacaksın demem. Where are you going to go? Nereye gideceksin demem. Where will you go? Yine aynı şekilde nereye gideceksin demem. What will you do? Ne yapacaksın derim. Bu ikisinin aynı anlamda be going to ve will ecek acak demekti. Gelecekle ilgili bu kalıplarla cümle yapıyorduk. Aradaki fark neydi? Be going to planlı gelecek zaman, will plansız gelecek zamanda arkadaşlar. Number twelve. Which option is false according to speech below? Hangisi konuşma balonuna göre hangisi false, yanlış? Hemen bakıyoruz. I'm finishing the grammar school this year, but I definitely don't know what to do after school. I have lots of hobbies, riding a motorbike, reading books, cooking, gardening, dancing or traveling. But can I do any of them as my job? Bu yıl okulumu bitiriyorum. Fakat okuldan sonra ne yapacağımı bilmiyorum.
Çok fazla hobilerim var. Motor sürmek, kitap okumak, yemek yapmak, bahçe işleriyle uğraşmak, dans etmek, seyahat et- etmek gibi. Ama iş olarak onlardan hangisini yap ne yapabilirim? Ee, bunu bilmediğini söylüyor. Hemen bakalım hangisi yanlış. He has lots of hobbies. Çok fazla hobileri var. Evet, doğru. Çok fazla hobisi var. Araba, motor sürmek, kitap okumak, gardening, dancing or traveling gibi. He is a student. O bir öğrenci. Evet, bu yıl bitiriyorum okulu diyor. O hala bir öğrenci. O seyahat etmeyi seviyor. Evet, seyahat etmeyi seviyor. Bununla ilgili de bilgi var. Traveling. He finished the school last year. Geçen yıl okulu bitirdi. Hayır, bu yanlış. Geçen yıl bitirmedi. Bu yıl bitiriyor. O yüzden hala okuduğu için yanlış olan cevabımız Denizli.